Dikkat et eline. O büyük parçaları topla. Dikkat et ama. Küçükleri de makineyle alırız. Ay ne oldu? Kestin mi? Ay be kızım ama yavaş dikkat et, dikkat et. Yavrum. Ne olacak böyle Feriha? Ya kapıyı sen açsaydın? Öyle öğrensin daha mı iyi? Daha çok canın yanacak yavrum.
Haklısın anne. Haklısın. Gidiyorum ben.
Nereye? Feriha nereye kızım?
Emir'e gidiyorum. Her şeyi anlatacağım. Çok yoruldum artık.
Ben de çok yoruldum Feriha. Ben de çok yoruldum. Allah hakkında hayırlısını versin.
Emir neredesin? Kurtulacağız.
Emir Sarrafoğlu.
Benim.
Hakkınızda şikayet var. Bizimle merkeze kadar gelmeniz gerekiyor.
Emir? Emir?
Yok canım bir şey. Sebep?
Mehmet Yılmaz'ı darp ettirmekten ifadenize başvuracağız.
Ne?
Korkma hayatım. Ben Mehmet Yılmaz diye birini tanımıyorum.
Emir Bey, bu konuları merkezde konuşursak daha uygun olur.
Anlamadınız galiba. Mehmet Yılmaz diye birini tanımıyorum dedim.
Bahsettiğimiz şahıstan Ocak ayı içinde arabanızı çaldığı için şikayetçi olmuşsunuz. Şimdi lütfen zorluk çıkarmayın ve bizimle gelin.
Bir şey çıkardığım falan yok. Tamam geliyorum. Ama geldiğim gibi de çıkacağım. Kimseyi dövdürmedim ben. Korkma aşkım. Sen git eve. Ben çıkar çıkmaz geleceğim.
Feriha diye biri arıyor. Konuşabilecek misiniz?
Mehmet?
Feriha, ben hastanedeyim.
Neredesin? Hangi hastanedesin?
Anneme, babama.
Ya söylemem. Neredesin?
Alo?
Alo, hangi hastane orası?
Önce bir sakin olun. Ben size adresi tarif edeceğim.
Bak yüzümü kapattı, görüyor musun? Allah'ım ben sizinle ne yapacağım ya? Oy oy.
Bu darp edilen çocuğun ailesine haber verildi mi?
Reşitim diyor. Ailesine haber verilsin istemiyor.
Oldu. Başka bir emri var mıymış? Olur mu öyle şey ya? Çağırın gelsin. Zaten şüpheliye borcunu çocuğun babası ödüyor. İfadesini alacağız adamın.
Bunu bize o yapmadı. Bunu o yapmadı.
Alo. Buyurun benim. Mehmet Yıl oğul... Ne? Hastanede mi? Ne oldu? Ne oldu oğluma?
Ne oldu Zehra? Ya ne oldu söylesene.
Mehmet hastanedeymiş.
Ne?
Mehmet.
Mehmet oğlum.
Ne oldu anneciğim sana anneciğim? Ne oldu sana Mehmet? Annem ne oldu Mehmet?
Mehmet'im.
Mehmet baba.
Mehmet.
Yok bir şey Rıza.
Söyle bana. Kim yaptı sana bunu yavrum? Ne oldu sana böyle?
Yok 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 Rıza iyi ya iyi ya çok şükür.
Mehmet'im.
İyi iyi.
Mehmet'im benim. Mehmet. Kim yaptı sana bunu yavrum?
İyi, iyi çok şükür iyi Rıza. Yok bir şey ya iyi bak çok şükür.
Kim yaptı söyle bana Mehmet.
Bak hemşire hanım sana bakacak Rıza, yok bir şey çok şükür. Annem kim yaptı Mehmet? Kim yaptı yavrum? Kim yaptı çocuğum sana bunu? Kim annem?
O Emir Sarrafoğlu.
Dükkandan çıktıktan sonra olanları bir daha anlatır mısın?
Dükkanı kapatıp çıktım. O sırada üç kişi takip ediyormuş. Bir sokağın köşesinde seslendiler. Arkamı döner dönmez giriştiler zaten. Sonrasını zaten biliyorsunuz.
Gitti Ömer'i gül fidanlardan al. Çocuktan ne olduğunu şaşırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.